Afiyet olsun.
Çocuklara gelen ayran şişelerinden yaptık.
Ha, sizde hiç çöp çıkmıyor yani.
Hiç yok. <laughs>
Burada var mı sizin eseriniz? Hangisi? Muazzam bir sergiyi gezerek buraya geldik. Serginin içerisinde bir yılın emeği, alın teri var. Hep şu idealle yola devam ettik. Beylikdüzü'nde her mahalleye bir kreş yapalım. Okul öncesi eğitim imkanını üst düzeyde tutacağımız tesisleri kazandıralım istemiştik. Önümüzdeki eğitim öğretim yılına Beylikdüzü Belediyesi olarak 7 tane kreşimizle hazır olacağız.
Tüm dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa.